Herkese merhaba. Hobilerim kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugünkü videomda sizlere yaprakları nasıl yapıldığını anlatacağım inşallah. Runner'ımızın örtüsünü yaptık. Çiçeğimizi tamamladık ve sıra yapraklarına geldi. Yapraklarını da inşallah bugün sizlere nasıl yaptığımı anlatacağım. Şimdi yapılışına geçelim. Bismillah diyelim, başlayalım. İlk başta 15 tane zincir çekiyoruz. Bunu iyice sıkıladıktan sonra bunu saymıyorum. Şu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 tane zincirimizi çektik ve bu en baştakine değil, yanındakine bir tane sık iğne yapıyorum ve onun yanındakine bir sık iğne daha yapıyorum. Üçüncüye başına doluyorum. Bir çakma sık iğne yapıyorum ve tekrar başına dolayıp ikili trabzan yapıyorum. 8 tane ikili trabzan yapacağım. Birincisini yaptım. Bu ikincisi, bu 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. trabzanımı da yaptıktan sonra tekrar başına doluyorum ve yanındaki zincirimin başına batıp tek kanadına batıp çakma sık iğnemi yapıyorum ve 1, 2 tane de sık iğne yapıyorum. 3 zincir çekiyorum. Buradaki ipimi arkaya alıyorum ve en baştaki zincirimin tek kanadına tekrar giriyorum. Bir yanındakine ikinci sık iğnemi yapıyorum. <clears throat> İki tane sık iğne yaptıktan sonra başına doluyorum ve bir tane çakma sık iğnemi yapıyorum ve tekrar 8 tane ikili trabzan yapıyorum. Bu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. trabzanımı yaptım. Tekrar başına dolayıp bir tane çakma sık iğnemi yapıyorum ve tekrar iki tane sık iğne yapıp burayı tamamlıyorum. Şimdi şuradaki tepedeki zincirin başına bir sık iğne daha yapıyorum. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum ve tam dibine giriyorum. Zincirimi buraya sabitliyorum. Geriye dönüyorum ve o tek kanatlarını alarak trabzanın tepesindeki bu zincir şeklindeki kısmın tek kanadına girerek sık iğne yapıyorum. Ve bir tane de bunun buradaki zincirimin içine bir sık iğne yapıyorum. Tekrar 3 tane zincir çekiyorum. Tekrar aynı boşluğun içerisine bir sık iğne ve tekrar aynı şekilde sık iğneme devam ediyorum.
Şu baştan 3 tane şu dibindekinde sayıyorum. 1, 2, 3 tane boşluk bırakıyorum. Buradan tekrar 4 tane zincir çekiyorum. 3, 4. Tekrar dibine giriyorum ve zincirimi sabitliyorum. Burada arkadaşlar şöyle dönmeden göstereyim. Buradaki sık iğnemi trabzanların tepesindeki o kısmın tek kanatlarına batmıştım ya. Onların boşta kalan tek kanatlarına giriyorum aşağıya inip ve sık iğne yapıyorum. Bir tane sık iğne, bir tane başına doluyorum. Çakma sık iğne yapıyorum. Arkasındaki şu bölümü dolduracağım. Şimdi başına dolayıp ikili trabzan yapıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Trabzanımı yaptım, başına doladım <clears throat> ve başına doluyorum. <clears throat> Onun yanındaki kısma giriyorum ve çakma sık iğnemi yapıyorum. Onun yanındakine bir tane sık iğne ve <clears throat> bu boşluktaki yere bir sık iğne daha yapıyorum. 3 zincir çekiyorum. Tekrar o boşluğa bir sık iğne yapıyorum ve arka kısmına tekrar geçiyorum. Bir tane sık iğne, bir tane çakma sık iğne ve ikili trabzana <clears throat> devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5 6 <clears throat> 7. Şu baştan 1 2 3 tane bırakıyorum. Başına doluyorum. Burada 2 tane kalıyor. Birini çakma sık iğne, birini de sık iğne yapıyorum. Ve 4 zincir çekiyorum. 2 3 4. Tam dibine giriyorum ve buraya sabitliyorum. Tekrar dönüyorum ve üstündeki o zincir şekline, başak şeklindeki kısmın arka taraftaki kanadına tekrar sık iğne yapıyorum. 2 3 4 5 6 7 8 9 10, bir tane daha, 11 ve tekrar boşluğumun içerisine giriyorum. Sık iğne yapıp 3 zincir çekiyorum. Tekrar aynı yere giriyorum ve aynı şekilde buraya da sık iğne ile dolduruyorum. 2 3 4 5 6 7 8 9 10. <clears throat> Bakıyorum şöyle. Şu kirpiğimin dibinden 1 2 3 tane sayıyorum ve bir tane daha sık iğne yapıp, yani 11. yapıyorum. 1 2 3 4 tane zincir çekip tekrar dibine giriyorum ve kilitliyorum. Tekrar bir alttaki trabzanların tek kanatları kalan tek kanatları kısmına iniyorum ve bir tane sık iğne yapıyorum. Bir tane çakma sık iğne yapıyorum ve ikili trabzanıma devam ediyorum. 1 2 3 4 5 6 ve başına dolayıp bir tane çakma sık iğne yapıyorum. Şurada kalan sık iğnemin tek kanadına giriyorum. Bir tane sık iğne ve boşluğa tekrar bir sık iğne daha yapıyorum. 3 zincir çekiyorum. Aynı boşluğa tekrar bir sık iğne yapıyorum. Tekrar arka tarafıma bakıyorum. En dipteki trabzanların kalan diğer kanatlarına bir sık iğne yapıyorum. Ve başına doluyorum. Bir tane çakma sık iğne yapıyorum. Ve ikili trabzanıma devam ediyorum. 1 2 3 4 5 1 2 3, bir tane çakma sık iğne, yanındakine de bir sık iğne yapıyorum ve 4 zincir çekiyorum. Tekrar dibine sabitliyorum bunu. Geriye dönüyorum ve trabzanlarımın yine tek arkadaki tek kanatlarına sık iğne ile devam ediyorum. 3 zincir çekiyorum ve tekrar aynı yere giriyorum ve arkadaki tek kanatlarına sık iğneme devam ediyorum.
Bu kipriğimin dibinden sayıyorum. 1 2 3 tane. Şöyle göstereyim. 1 2 3, bir tane daha ve 4 tane zincir çekiyorum. 3 4, tekrar dibine bunu sabitliyorum ve geriye dönüyorum. Tam aynı hizadaki bir alttaki sıranın arka kanadına bir tane sık iğne, bir tane çakma sık iğne ve trabzan yapıyorum. 2 3 4 ve 5 tane <clears throat> ikili trabzanımı yapıyorum. Tekrar başına doluyorum. Bir tane çakma sık iğne yapıyorum. Ve şuradaki sık iğnemin arka kanadına bir tane sık iğne ve bir tane de içindeki zincirimin içindeki boşluğa bir sık iğne daha yapıyorum. Burada arkadaşlar 7 tane zincir çekiyorum. 2 3 4 5 6 7. Bu yaprağımızın ucunu yapacağım şimdi. Ve dibine bir tane sık iğne yapıyorum. Ve zincirin etrafını 10 tane sık iğne ile dolduracağım. 2 3 4 5 6 7 8, 9, 10. Buradaki sık iğnelerimiz biraz gevşek olursa çok sıkı yapmayalım. Çünkü tutturmalarımızı buradan yapacağız. Ve boşluğun içerisine giriyorum. Tekrar arkadan tek kanatlarımıza batıp, tek olan kanatlara batıp ilk önce bir sık iğne, sonra bir tane çakma sık iğne. En son kaç tane trabzan yapmıştık? 2, 4, 5 tane. 1, 2, 3, 4 ve 5. trabzanımı yapıyorum. Başına doluyorum. Bir tane çakma sık iğnemi yapıyorum. Ve 4 zincir çekiyorum. 2, 3, 4. Tam dibine zincirimi sabitliyorum. Ve yanındaki tek kanadıma da bir sık iğne batıp yaprağımızı sonlandırıyoruz. Burada ipimi koparıyorum. Ve arkadan ipimi gizliyorum. Yaprağımız da bu şekilde tamamlanmış oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz bu kısımlarda damarları çok hoş duruyor. Ve böylece yaprağımız tamamlandı. Şimdi çiçeğimizin etrafına tutturuluşunu göstereceğim arkadaşlar. Şöyle ipimi, kırmızı ipimi alıyorum. Çiçeğin etrafına bir sıra sık iğne gidiyoruz.
Burada gördüğünüz gibi bir sıra sık iğne gittikten sonra 3 tane yaprağımı ben birleştirdim. Şöyle. Şimdi dördüncüyü alacağım. Ve nasıl birleştirdiğimi göstereceğim inşallah. Yaprağımızı alıyoruz. Tekrar buradaki sık iğnemin arka kanadına giriyorum. İpim altta kalıyor arkadaşlar. Bu yaprağın sapındaki en son 10. sık iğnemin tekrar bu tarafa bakan kanadına, tek kanadına giriyorum ve ipimi ilk önce yaprağım, sonra da çiçeğimin etrafından geçiriyorum. Tekrar buradan bir kanat alıyorum. Onun yanındaki sık iğnemin tek kanadına batıyorum ve ikisini bir topluyorum. Bir tane buradan, bir tane buradan alıyorum ve ikisini bir çekip birleştiriyorum. Bir buradan, bir tane de buradan giriyorum. Birleştirmeyi de bu şekilde çiçeğin etrafına dolduracak şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Yaprağı da bu şekilde tutturmuş oluyoruz.
Uçtaki kısmı biraz zorladı. Yeşil takıldı. Bu şekilde de yaprağımızı tutturup gördüğünüz gibi yaprakları birleştiriyoruz. Şöyle bu şekilde birleşiyor arkadaşlar. Tam bu çiçeğimizin etrafına 10 tane yaprak ördüm ben. Bu 10 tane yaprağı <clears throat> en son yaptığımız sıra kaç trabzansa yapraklarımızın sapları da 10 tane veya biraz daha dipten alırsak 11 tane gelecek şekilde onları ayarlıyoruz. Aradaki boşluklarını da ayarlayıp o şekilde yerleştiriyoruz yaprakları da. Eğer eksik gelirse bir tane daha yaprak örebiliriz. 11 taneye 10-11 taneyi tamamlayabiliriz. Bu şekilde de yapıp şöyle iki tane çiçeğimiz oluyor. Bu şekilde iki tane çiçeğimiz oluyor. Arkadaşlar şimdi runner'ım etrafına çiçeğimi de yerleştirip en son şeklini göstereceğim inşallah. Masa örtümün bitmiş hali de bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi eğer beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, eğer şimdiye kadar da abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın lütfen. Şimdiden desteklerinize teşekkür ederim. Hepsi bu kadar arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.